Herkese merhabalar. Tenisin Merkezi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir haftanın ardından daha tekrardan birlikteyiz. Teniste sezon hızlı bir şekilde devam ediyor. Amerika açığa doğru, sezonun son Grand Slam'ine doğru müthiş bir şekilde devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde oraya doğru yol almış durumdayız ve turnuvalar da aynı şekilde hızlı bir şekilde ardı arkasını kesmeden devam ediyor şu an için. Yine geçtiğimiz hafta yoğun bir gündem vardı teniste. 5 tane turnuvayı geride bıraktık ve oldukça yoğun turnuvalar, üst düzey turnuvalar da oynandı. Yağmur nedeniyle sarkan turnuvalar da oldu. Oyuncular açısından biraz zorlu bir hafta geride kaldı diyebiliriz bazı turnuvalarda. Çok zorlu yolculuklar yapacak oyuncular var şu anda Amerika kıtasında doğru yol alan, Avrupa'dan Amerika kıtasına doğru yol alan oyuncular var. Bugün hatta pazartesi günü maç oynayıp yola çıkacak olan oyuncular da var. Onlar açısından gerçekten zorlu bir yolculuk olacak bu hafta. Geçtiğimiz hafta dediğimiz gibi 5 turnuva vardı. Kadınlarda 2 tane turnuva oynandı. Erkeklerde ise 3 tane turnuva geride kaldı. ATP Tur'da 3 tane turnuva daha geride kalmış oldu bu şekilde. Erkekler tarafından başlayalım hızlıca şöyle. Erkekler tarafında Avrupa'da hala toprak sezonu biraz sürüyor. Bazı yerlerde hala toprak sezonu oynanıyor. Onlardan bir tanesi de Avusturya'da, Kitzbühel'de, Avusturya'nın Kitzbühel kentinde oynandı bir turnuva. ATP 250 seviyesindeki bir turnuvaydı. Burada şampiyonluğa Sebastian Baez ulaştı. Sürpriz bir sonuç mu? Belki sürpriz bir sonuç diyebiliriz. Ancak Baez'in bir toprak kort oyuncusu olması nedeniyle, yani toprağı seven bir oyuncu olması nedeniyle ki bir de Güney Amerikalı olması sebebiyle Arjantinliler zaten toprakta oldukça başarılı maçlar çıkartabiliyorlar. O yüzden çok da şaşırılmayan bir şampiyonluk olarak nitelendirebiliriz. Üçüncü şampiyonluğu oldu Sebastian Baez'in bu. 2023 yılında kazandığı toplamdaki üçüncü şampiyonluğu. 2023 yılındaki ise ikinci şampiyonluğu oldu. Yine sezon başında Cordoba'da, Arjantin'de bir turnuva kazanmıştı kendi ülkesinde. Yine bir toprak kort turnuvası kazanmıştı. Geçtiğimiz yılda Estoril'i kazanmıştı. Yine orada bir toprak kort turnuvasıydı. Zaten girişte de bahsettiğim üzere Sebastian Baez de en sevdiği kortlardan bir tanesi olan toprakta yine üst üste 3. şampiyonluğunu kazanmayı başardı bu şekilde. Finalde Dominic Thiem'i mağlup etti. Geçtiğimiz hafta Dominic Thiem hakkında burada güzel temennilerde bulunmuştuk. Biraz o geri dönüşünden ibareler sundu bize. Final gördü. Çok uzun zaman sonra ilk defa bir final gördü.
Hatta finale gelene kadar da çok başarılı maçlar oynadı aslında Dominic Thiem. Zhizhen Zhang'i geçti. Rinderknech'i geçti. Yine 3 sette. Laslo Djere'yi mağlup etmeyi başardı. Oldukça zorlu rakipleri de mağlup etti ve üst düzey seviye maçlar sonucunda mağlup etti. Örneğin Laslo Djere'yi 6-7, 7-5, 7-6 gibi çok yoğun ve uzun süren bir maç sonucunda mağlup etmeyi başardı Dominic Thiem. Yani uzun süren, uzun soluklu maçlara da bu şekilde hazırlanabilmesi, en azından bu maçlarda bu şekilde ayakta kalabilmesi de ona moral oluyordur illaki. Onu da artık eski o formunda tekrardan görmek istiyoruz tabii ki. En büyük temennimiz bu. Ama burada gerçekten kendi ülkesinde Avusturya'da final görmesi onun açısından mental açıdan özellikle çok çok bayağı etki edecektir kalan kariyeri açısından. Finalde Sebastian Baez ancak kaybetti. Baez biraz üstün bir oyun ortaya koydu. 6-3, 6-1 ile rahat bir şekilde mağlup etti Dominic Thiem'i ve kariyerinin 3. şampiyonluğuna yine bir toprak kortta Avusturya'da ulaşmayı başardı Arjantinli raket. Kitzbühel'de bu şekilde bir tablo vardı. Haftanın ikinci turnuvasına geçelim. Los Cabos'ta, Meksika'da düzenlendi bu turnuva. Burada ise şampiyonluğa Stefanos Tsitsipas ulaştı. Tsitsipas finalde Alex de Minaur'u mağlup etti. Stefanos Tsitsipas buranın bir numaralı seri başıydı zaten ve herhangi bir sürprize mahal vermeden de kupaya kadar yürümeyi başardı Stefanos Tsitsipas. 10. şampiyonluğu oldu bu Stefanos Tsitsipas'ın kariyerindeki. 14 ay sonra kazandıysa ilk şampiyonluk oldu Tsitsipas'ın açısından. 2023 yılındaki ilk kupası oldu. Ağustos ayına geldiğimiz bu vakitlerde daha ilk kupasına yeni ulaşmayı başardı Tsitsipas. Son şampiyonluğu işte 14 ay sonra ilk şampiyonluğu demiştim. O 14 ayın geçmişindeki ilk son şampiyonluğu ise 2022 Mallorca'da gelmişti Tsitsipas açısından. Bir çim zeminde kazanmıştı en son olarak. Los Cabos'ta ise bir sert zeminde şampiyonluğa ulaşmayı başardı. Güney Amerika kıtasında Meksika'da Stefanos Tsitsipas. Finalde Alex de Minaur'u mağlup etti dediğim gibi 6-3, 6-4 ile iki sette geçmeyi başardı. Basın toplantısında hatta daha sonrasında Badosa'nın rekorunu kırmaya çalışacağını söylemişti. En yüksek sıralama olan ikinci sırayı geçmek için elinden geleni yapacağını söyledi Stefanos Tsitsipas. Kimleri mağlup etti final yolunda? İlk turu bay geçmişti. John Isner'ı mağlup etti ikinci turda. Çeyrek finalde Nicolas Jarry'i geçti. Yarı finalde Borna Coric'i. Finalde ise Alex de Minaur'u mağlup ederek Bir sert zemin turnuvası olan Amerika Açığa hazırlık niteliğinde olan Meksika'da Los Cabos'ta kariyerinin 10. şampiyonluğuna ulaşmayı başardı Stefanos Tsitsipas. Geçelim erkeklerdeki 3. turnuvaya. Burada düzenlenen, Washington'da düzenlendi 3. turnuva. Washington'daki turnuva bu haftanın en yüksek seviyeli turnuvasıydı. ATP 500 seviyesinde düzenlendi. Burada ise sürpriz bir şampiyon çıktı diyebiliriz. Hatta finalistler biraz sürpriz oldu. İki finalist Tallon Griekspoor ve Daniel Evans final oynadı burada. Kupaya ise Dan Evans ulaştı. 7-5, 6-3'lük 2 set sonunda Tallon Griekspoor'u mağlup ederek kupaya ulaşmayı başardı. Kariyerinin ikinci şampiyonluğu oldu bu. İlki 2021 yılında Melbourne'de yine sert zeminde gelmişti. 2 yıllık bir, hatta 2,5 yıllık bir aranın ardından ikinci kupasına ulaşmayı başardı. Yine 2017 ve 19 yıllarında Daniel Evans yine sert zeminde Amerika'da ve Avustralya'da kaybettiği de iki final var. Yani kazandığı iki final yine Avustralya ve Amerika'da, kaybettiği iki finalde yine Amerika ve Avustralya'da oluştu. Yani Avrupa kıtası dışında kıtaları birazcık seviyor Dan Evans. Onun haricinde Amerika'da yine kariyerinin en yüksek seviyeli turnuvasını da kazanmış oldu bu şekilde Dan Evans. Ve Amerika açığa doğru yol almışken ona da ekstra bir moral oldu tabii buradaki turnuva. Burada şöyle bir turnuva geneline bakmak gerekirse 500'lük seviyedeki bir turnuva olduğu için oldukça yüksek seviyeli isimler vardı aslında. Turnuvanın bir numaralı seri başı Taylor Fritz'ti. Taylor Fritz yarı finalde Tallon Griekspoor'a mağlup olarak turnuvaya veda etti. Tallon Griekspoor da bu sene oldukça başarılı bir yıl geçiriyor. İki şampiyonluğu vardı. Üçüncüsü için burada final oynadı. Oldukça başarılı bir yıl geçiriyor gerçekten. Burada da final görmesi, yani finalistlerin ismine baktığımızda kağıt üzerinde bir sürpriz olarak gözükebilir tabii elbette. Ancak Tallon Griekspoor'un da geçirdiği bu harika sezona bakarsak çok da sürpriz olarak karşılanmaması gereken bir sonuç olarak görebiliriz Griekspoor'un başardığı bu işleri. Finalist dediğimiz gibi Tallon Griekspoor'du. Onun adına da gerçekten güzel şeyler söylemek mümkün turnuva açısından. Evans kimleri mağlup etti finale gelene kadar? Hemen hızlıca onları da sayıp erkekler tarafını şöyle kapatalım. İlk turda bay geçmişti Dan Evans. 9 numaralı seri başı olarak gelmişti buraya. İkinci turda Gregory Barrere'yi geçti. Üçüncü turda Alexander Shevchenko'yu mağlup etti. Çeyrek finalde Frances Tiafoe'yu, turnuvanın 2 numaralı seri başını mağlup ederek yarı finale yükselmişti.
Yarı finalde Grigor Dimitrov'u mağlup etti Dan Evans. Finalde ise az önce de söylediğim gibi Tallon Griekspoor'u mağlup ederek kariyerinin ikinci şampiyonluğuna Washington'da ulaşmayı başardı Dan Evans. Erkekler tarafı ATP Tur'da bu şekildeydi. Kadınlar tarafına geçelim hemen. Orada neler oldu bakalım. Washington'da yine WTA 500 seviyesinde eş zamanlı olarak aynı kortlarda bir turnuva daha düzenlendi. ATP'deki turnuva ile birlikte. Burada ise şampiyonluğa Amerikalı raket 19 yaşındaki Coco Gauff ulaştı. Hala bir türlü 20 yaşına gelemedi Coco Gauff. <laughs> Sanki kariyerimizde, hayatımızda 10-15 yıldır varmış gibi bir hissiyat oluşturuyor bizde. Ancak hala 19 yaşında Coco Gauff ve bu şampiyonluk onun 4. şampiyonluğu oldu ve kariyerinin en yüksek seviyeli şampiyonluğu oldu. Diğer 3 şampiyonluğu 250'lik seviyede gelmişti. Zaten ilk şampiyonluğunu 2019 yılında Linz'de kazanmıştı. O büyük çıkışını yaptıktan sonra. 15-16 yaşındaydı sanırım o civarlarda. 2021 yılında Parma'da bir şampiyonluk daha eklemişti bu kupa zincirine. 2023 yılında Ocak ayındaysa Auckland'da bir kupası gelmişti. Sezona kupayla açmıştı Coco Gauff. Zaten 2022 yılında Roland Garros'ta finalde oynamıştı. Oradan gelen başarısıyla birlikte 2023 yılını kupayla açmıştı Coco Gauff. 2023 yılının ikinci kupası ve kariyerinin de en yüksek seviyeli kupası olarak Washington'da finalde Maria Sakkari'yi mağlup ederek 6-2 6-3 gibi ciddi de bir ezici bir üstünlükle mağlup ederek kariyerinin dördüncü şampiyonluğuna ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'nde ulaşmayı başardı Coco Gauff. Finale kadar kimleri mağlup etti? Hemen ondan hızlıca bahsedelim. İlk turu bay geçmişti. 3 numaralı seri başı olarak geldi zaten turnuvaya Coco Gauff. İkinci turda Hailey Baptiste'i mağlup etti. Çeyrek finalde Belinda Bencic'i, yarı finalde buranın son şampiyonu Ludmila Samsonova'yı geçmişti Coco Gauff. Finalde ise Maria Sakkari'yi az önce de söylediğim gibi ezici bir oyunla mağlup ederek kupaya uzanan taraf oldu Coco Gauff. Sakkari cephesine gelmek lazım. Sakkari de bu sezon çok istikrarlı bir oyunu yok. İstediği bir kupa gelmiyor bir türlü. O istenilen başarı bir türlü gelmiyor Sakkari cephesinde. Bu da elbette tabii biraz sinir bozukluğuna yol açıyor Sakkari açısından. 8. finalinde 7. kez kaybetti Sakkari. Gerçekten finallerde inanılmaz bir başarısız karnesi var. Sadece bir kez kupa kazanabilmişti finallerde. O şanssızlığını sadece bir kez kırabildi Sakkari. Ve bir finalden daha yine Coco Gauff karşısında bu sefer boynu bükük ayrılan taraf oldu Maria Sakkari.
Önemli de isimleri mağlup ederek finale gelmişti. Madison Keys'i mağlup etti. Turnuvanın bir numaralı seri başı yine Amerikalı raket Jessica Pegula'yı mağlup etmişti. Leylah Fernandez'i geçti. Çok ciddi isimleri yenerek finale kadar ulaşmıştı ancak finalde yine birkaç Amerikalıyı geçse de bir diğer Amerikalıya Coco Gauff engeline takılınca mağlup olarak ayrılan taraf oldu korttan. Maria Sakkari dediğimiz gibi 8. finalinde 7. mağlubiyeti oldu. Onun da finallerdeki bu karnesine bakalım ne zaman düzeltecek. Ve kadınlardaki son turnuvada WTA 250 seviyesindeydi. Prag'da, Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da düzenlendi. Buradaysa sürpriz bir şampiyon vardı. Nao Hibino kupaya ulaşan taraf oldu. Japon raket biraz zorlu bir yoldan kupayı kazandı. Kupa, çünkü yağmur çok fazla bu turnuvayı kesti. Maçlar çok fazla oynanamadı. Hatta cumartesi günü oynanması gereken yarı finaller oynanamadı. Hiç başlamadan gün kapandı. Pazar gününe bırakıldı. Pazar günü oynanan Linda Noskova Korpaç maçı bitti. 6-1 6-1 ile hızlı bir şekilde Linda Noskova maçı kazandı. Ancak Jacqueline Christian Nao Hibino maçı 3 sete gitti. Cumartesi, pazar günü başladı maç. Pazar günü tamamlanamayınca pazartesiye kaldı. Çünkü yarı finaller pazar günü erken saatte oynanacaktı. Hemen ardından da final mücadelesinin programlaması yapılmıştı. Ancak bir türlü yağmur izin vermeyince oynanamadı. Pazartesiye sarktı maçlar. Yeni haftaya sarktı. Nao Hibino Jacqueline Christian'ı 3 sette mağlup edip pazartesi sabahı ardından da final maçına çıktı hemen. Ve finalde de Linda Noskova'yı 6-4 6-1 ile mağlup eden Nao Hibino kariyerinin 3. kupasına ulaşmayı başardı Prag'da. Onun da ilk kupası 2015 yılında gelmişti. İkinci kupası da 2015 yılında Taşkent'te, Özbekistan'da, 2019 yılında da Hiroşima'da, Japonya'da yine bir kupa daha kazanmıştı kendi ülkesinde. Üçüncü kupası oldu. Onu da Prag'da kazandı bu kupa. Bu üç kupanın dışında 3 tane de finali var Nao Hibino'nun. O finaller de yine Uzak Doğu'da düzenlenen turnuvalarda. Yani kendi ülkesinde ve Asya kıtasında biraz başarılı bir oyuncuydu ancak Avrupa kıtasında da 4 yıl sonra ilk kupası gelmiş oldu bu şekilde. Avrupa kıtasında da kazandığı ilk kupa oldu Nao Hibino'nun. Finale kadar kimleri mağlup etti? Hemen hızlıca onları da sayayım. İlk turda Sara Errani'yi geçmişti. İkinci turda Hrunčákova'yı geçti. Çeyrek finalde Tereza Martincova'yı, yarı finalde Jacqueline Christian'ı ve finalde de Linda Noskova'yı mağlup ederek kupaya uzanmayı başardı. Bu isimler tabii şimdi bu hafta başlayacak olan Montreal'e, WTA Tour'daki Rogers Cup'a geçecekler. Yani Avrupa'dan Amerika'ya uçuş zaten inanılmaz sürecek. Ardından da hızlıca hemen maça çıkacaklar. Biraz zorlu bir hafta olacak özellikle Linda Noskova için. Bu şekildeydi kadınlar tarafı da. Hafta bu şekilde geçti WTA Tour ve ATP Tour'da. Hemen hızlıca yeni haftanın turnuvasından bahsedelim. Bir turnuva var. Rogers Cup dediğimiz gibi Toronto ve Montreal'de düzenlenen Kanada'da bir sene erkekler Toronto'da düzenleniyor. Diğer sene kadınlar Toronto'da düzenleniyor. Bu şekilde değişimli olarak Montreal ve Toronto'da düzenleniyor Rogers Cup. Bu sene erkekler Toronto'da yapılacak. Kadınlarda WTA turnuvası ise Montreal'de düzenlenecek. Binlik seviyede bir turnuva. Masters turnuvası elbette. O yüzden inanılmaz isimler var tabii. Amerika açığa dediğim gibi 3 hafta kaldı. Rogers Cup var. Arkasından Cincinnati düzenlenecek. Yine binlik seviyede. Ve onun ardından da Amerika Açık 28 Ağustos'ta 3 hafta sonra başlamış olacak ve sezonun son Grand Slam'ine de giriş yapmış olacağız böylelikle. Bu hafta dediğimiz gibi Rogers Cup var. Kadrolar müthiş. Erkekler tarafında ve kadınlar tarafında da yine mükemmel bir kadro var. Erkekler tarafında tabii Rogers Cup'tan çekildiğini açıklamıştı. Novak Djokovic dinlenmek için çekileceğini açıklamıştı. Novak Djokovic yer almayacak. Onun haricinde dünya bir numarası Carlos Alcaraz burada. Sert kortların usta ismi diyebiliriz artık. Daniil Medvedev yine burada. Carlos Alcaraz açısından özellikle bu Rogers Cup ve Cincinnati belirleyici bir turnuva olacak. Çünkü geçtiğimiz yıl Amerika Açık şampiyonluğunu kazanmıştı ve şampiyonluğunu korumak için geliyor Carlos Alcaraz. Wimbledon'ı da kazandı artık. Çim kortta da ne kadar başarılı olduğunu bizlere gösterdi zaten. Ki sert korttaki oyunu Wimbledon'dan çok çok daha iyi. Çok önceden geliştirmişti sert korttaki oyununu ve üst düzey seviyelere çekmeyi başarmıştı. Burada da yine bir numaralı seri başı olacak. Dünya bir numarası olarak Carlos Alcaraz. Onun haricinde Daniil Medvedev var dediğim gibi 2 numaralı seri başı. Casper Ruud 3 numaralı seri başı olacak. Bu hafta Los Cabos'ta Meksika'da kupaya uzanan Stefanos Tsitsipas yine burada izleyeceğimiz bir seri başı isimlerden. Onun haricinde Holger Rune, Andrei Rublev, Jannik Sinner, Taylor Fritz gibi isimler burada yine izleyeceğimiz seri başı isimler olacak. Gerçekten çok güzel bir kadro var Rogers Cup'ta. İlk turda da bizleri güzel eşleşmeler bekliyor. Yine Wild Card ile arada turnuvalarda tekrardan görmeye başladığımız Milos Raonic kendi ülkesinde Kanada'da elbette bir wild card daha almayı başardı. İlk turda Amerikalı raket Frances Tiafoe ile oynayacak. Yine geçtiğimiz hafta Hamburg'da kupaya uzanan Alexander Zverev bu hafta Washington'da final oynayan ve sezonun belki de en başarılı raketlerinden olarak sayabileceğimiz Talon Griekspoor'la yine bir ilk tur maçına çıkacak.
Andy Murray yine Lorenzo Sonego ile ilk turda eşleşti. Orada da yine güzel bir eşleşme var. Wimbledon'ın en güzel hikayelerinden bir tanesini yazan Christopher Eubanks ilk turda Gael Monfils ile oynayacak. Turun belki de en çılgın iki ismi diyebiliriz. İlk turda eşleştiler. Uçmalı kaçmalı böyle puanlar görme ihtimalimiz var bu maçta. Çok şey vaat ediyor yine fazlasıyla bize ilk turda bu maç. Bu şekilde güzel eşleşmeler de var ilk turda. İkinci turdan itibaren yine inanılmaz eşleşmeler de bizleri bekliyor olacak. ATP Masters 1000 Toronto'da. Erkekler tarafı bu şekilde. Kadınlar tarafına da hemen hızlıca bakalım. Orada da büyük üçlü denilen, artık belki de kadınların büyük üçlüsü diye tabir edilen Iga Świątek, Aryna Sabalenka ve Elena Rybakina turnuvanın 1, 2 ve 3 numaralı seri başı olacaklar. Iga Świątek dünya 1 numarası olarak yer alıyor burada. Aryna Sabalenka ise tablonun alt tarafında dünya 2 numarası olarak Montreal'de bizleri karşılayacaklar. Onların haricinde yine Jessica Pegula 4 numaralı seri başı olacak. Caroline Garcia, Coco Gauff, bu hafta Washington'da kupaya uzanan Coco Gauff, Petra Kvitova ve Maria Sakkari, final oynayan ve boynu bükük ayrılan Maria Sakkari de yine seri başı isimlerden bir tanesi olacak burada. Burada da yine ilk turdaki dikkat çeken eşleşmelere bakalım şöyle bir. Paula Badosa ile Beatriz Haddad Maia eşleşmesi tabii ilk bakışta dikkati çeken bir eşleşme olarak göze çarpıyor şu an için. Güzel bir maç orada bizleri bekliyor. Yine Elina Svitolina tekrardan o yükselişini sağlamayı başardı ve burada ilk turda Danielle Collins ile eşleşti, Amerikalı raketle. Ve bu eşleşmenin galibi olan isim ikinci turda Maria Sakkari ile oynayacak. Orada da gerçekten güzel bir çekişme bizleri bekliyor olacak. Bugün final oynayan, pazartesi günü final oynayan Linda Noskova, dediğim gibi onun için zorlu bir yolculuk olacaktı. Hemen yola koymuştur muhtemelen. Hatta şu an uçakta bile olabilir belki de Linda Noskova. Bernarda Pera ile oynayacak ilk turda Amerikalı raketle. Onun haricinde yine Venus Williams Montreal'de wild card ile mücadele edecek. Onu da tekrardan kortlarda görüyoruz şu an için. Wild card'da turnuvalarda yer almaya devam ediyor. Vatandaşı yine Amerikalı bir raket Madison Keys'le ilk turda oynayacak Venus Williams'ta. Caroline Wozniacki tekrar kortlara dönüyor Rogers Cup'la birlikte. Bildiğiniz gibi evlenmişti Caroline Wozniacki David Lee ile. Amerikalı basketbolcu David Lee ile evliydi.
Ve iki de çocukları var hatta. Ardından tekrardan 33 yaşında sanırım Caroline Wozniacki kortlara dönme kararı aldı. Ve Rogers Cup'la birlikte kortlara dönecek Caroline Wozniacki de. İlk turda Kimberly Birrell ile oynayacak Avustralya raketle. Elemelerden gelmişti Kimberly Birrell. İlk turda Caroline Wozniacki'nin wild card'la turnuvada yer alan Caroline Wozniacki'nin rakibi olacak. Bakalım Caroline Wozniacki bizlere neler, nasıl sürprizler hazırlamış. Onları da merakla bekliyoruz. İstediği seviyede dönebilecek mi? Onu da merakla izleyeceğiz. Son Wimbledon şampiyonu Marketa Vondrousova yine burada sahne alacak isimlerden bir tanesi. Wimbledon'ın ardından oynayacağı ilk turnuva olacak Marketa Vondrousova'nın da. Gerçekten güzel eşleşmeler turnuvada bizleri bekliyor olacak. Yine Bianca Andreescu, Camila Giorgi eşleşmesi var. İlk turda izlemesi güzel olacak eşleşmelerden bir tanesi de yine Bianca Andreescu, Camila Giorgi maçı olabilir. Bu hafta dediğimiz gibi Masters seviyesinde bir turnuva var. Onların haricinde bir turnuva yok. Artık gerçekten Amerika açığa çok kısa bir süre kaldı. 3 haftalık bir süremiz kaldı. Rogers Cup var. Ardından Cincinnati olacak ve son hızda Amerika açığa ilerliyoruz artık. Oyuncular da son antrenmanlarını, son yüklemelerini yapıyorlar. Son turnuvalarını oynuyorlar. Tabii ki de bu turnuvalarda da elbette son ciddi şekilde ne kadar hazır olduklarını görmek isteyeceklerdir ve performanslarını fazlasıyla zorlayacaklardır. Ve güzel maçlarında ortaya çıkmasını fazlasıyla bekleyebiliriz bunun sonucu olarak. Bu hafta Rogers Cup var dediğimiz gibi. Herkese keyifli seyirler dileyelim ve önümüzdeki hafta tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.